En çok beni seviyor. En çok beni seviyor. Hiçbir evladı yanında değil ama ben buradayım. Çünkü ben onu asla bırakmıyorum.
Yandık yandık ya.
Sahneye.
Duyuyor musun beni ha? Annen duyuyor musun? Kimse sevmez seni. Annenden başka kimse sevmez çünkü canavarları kimse sevmez. Can havliyle, öfkeyle söyledim. Gururum kırılmıştı. Benim de kalbim kırılmıştı. Saçma sapan bir şey söyledim. Sekiz yaşındaydım. Annem aldı çocuğu candan attı. Ben de gördüm. O günden sonra iflah olmadı.
Değil mi kim olduğunu? Bir gecede kim olduğunu biliyorsun değil mi?
Üç, iki, bir, prova. Bak yukarıda hasta var. Bağırma beni Agah Bey. Agah Bey.
Herkes işine işine.
Sena.
Birazcık daha böyle
Tam düz dur ya, tam düz dur. Ne sağa ne sola.
Tamam.
Onu, onu.
Şöyle mi?
Gerçekten çok merak ediyorum. Ne zevk alıyorsunuz şu
Zor. Zor. Gerçekten zor. Buyurun girin.
Ben de sizin sinirim bozuldu.
Bir yer değişmiş olalım şimdi.
Tamam.
Gülerek geldim buraya.
<laughs> Kolay gelsin.
Ne yapacağını
Sinir geldi diyorum, sinir.
Seni tanıyacak mıyım? Sen benim köşkümü aydınlatabilecek misin acaba?